İyi günler arkadaşlar. Yeni konumuzun adı birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler. Aslında biz bu denklem ifadelerini birçok sorunun altyapısında kullandık arkadaşlar. Yani bildiğimiz bir konu. Tanım A virgül B virgül C eleman R fark sıfır olmak üzere A X artı B Y artı C eşitliğine birinci dereceden iki bilinmeyen denklem denir. bir. Yok etme metodu. Yok etme metodunu genellikle kullanırız hatırlarsanız. İki denklem var, iki tane de bilinmeyen var. O zaman birini yok etmek zorundayız ki tek bilinmeyene çevirelim ve bildiğimiz denklem ifadelerini çözelim. Bilinmeyen sayısı bire indirilerek ortak çözüm yapılır arkadaşlar. Bakın en önemli konumuz bu. bir. dört x eksi y eşittir sekiz, üç x artı y eşittir altı denklem sisteminin çözüm kümesini bulalım. Bakın burada iki tane bilinmeyen var, iki tane de denklem var. O zaman birine, bire indirmem lazım. Ben burada ikisini topladığım zaman taraf tarafa y'lerin yok ettiğini gördüm. Yani bu y'ler cırt cırt. Ne kaldı? yedi x eşittir sekiz altı daha on dörtten x eşittir iki olarak bulursunuz. Bunu şöyle bir çerçeve içine alalım. Peki sonra herhangi bir tane denklemi kullanırsınız. Yani şunu kullanabilirsiniz mesela. dört çarpı iki eksi y eşittir sekizden arkadaşlar. Burada sekiz eksi y eşittir sekiz ise y'nin de sıfır olduğunu bulmuş olurum. Peki çözüm kümesi nedir? Çözüm kümesi yazılırken genellikle bakın şöyle yazılır. X'i iki, y'si sıfır olan bir nedir? Çözüm kümesinin elemanı. Burada iki ile sıfır, yani buradaki x'in iki olduğu anlaşılır, y'nin de sıfır olduğu anlaşılır gençler. Zaten hocam biz bunları biliyorduk dediğinizi duyuyorum buradan. Peki yukarıdaki tabloda verilen x ve y değerleri arasında y eşittir ax artı b biçiminde bir eşitlik vardır diyor arkadaşlar. Buna göre y eşittir x eksi bir eşitliğini de sağlayan y değeri kaçtır? Önce y'yi bulmamız lazım. Yani y eşittir ax artı b. Bakın ikiye on birmiş. X ikiye y on bir bu denklemin bir köküymüş. Bir tane daha var. Eksi bire iki. O da diğer çözüm elemanı diyebilirsiniz. Peki yapalım şimdi. Bu ne demiştim? Bu x değeri, bu y değeri. Bu x değeri, bu y değeri denklemi sağlayacak. Yani on bir eşittir iki a artı b'den eksi bir koyalım. iki eşittir eksi a artı b. Şimdi burada artık yok etme yapacağım ama nasıl yapalım ona bir karar verelim birlikte. Ben diyorum ki aşağıdakini eksiyle çarpalım. Çünkü eksi b'ler götürsün birbirini. Yani on bir eşittir iki a artı b eksi iki eşittir a eksi b. Bunları topladığınız zaman taraf tarafa üç a eşittir dokuz, a eşittir üç çıkıyor arkadaşlar. Bunu şöyle bir çerçeve içine alıverelim. B'yi de herhangi bir tanesinden bulabilirsiniz. Ben şunu tercih ettim yine. Şöyle. Kaleme geçemedik arkadaşlar. Bazen kendi kendine biliyorsunuz ya, silgiye geçiveriyor. Yani on bir eşittir iki çarpı üç artı b'den. Buradan b'nin de on birden altı çıkartın. beş olduğunu görüyorsunuz. Bunu da şöyle bir bulut için alalım. Yakında yağmur olup yağsın. Peki devam ediyorum artık. Denklemimizi bulmuş olduk. Yani birinci denklemimiz y eşittir. A'yı üç bulduk. üç x artı beş. İkinci denklemimiz ise y eşittir x eksi bir. Arkadaşlar burada yok etme yapıyorum yine. Bakın şu arkadaşımızı eksiyle çarpıyorum. Şimdilik yok etme. Aslında burada yerine koyma da yapabilirsiniz. Onu ileride göstereceğim. O zaman yazıyorum, diyorum ki y'ler birbirini götürdü. iki x artı altı eşittir sıfırdan. Çünkü eksiyle çarpıyorsunuz ya arkadaşlar. Çarpın altı. Burada ne çıkacak? X eşittir eksi üç çıkıyor. Bunu çerçeve içine alabilirsiniz. Hocam y'yi soruyor dediniz, duyuyorum. Bravo arkadaşlar. Y de eşit x eksi bir de herhangi bir tanesine koyacağım. Yani burada bile yapabilirsiniz. Fark etmez. dokuz eksi dört. Y de eksi dört olarak bulunur gençler. Devam ediyorum. üç. dört bölü x eksi üç bölü y eşittir bir ve iki bölü x artı üç bölü y eşittir iki olduğuna göre x eksi y kaçtır demiş. Bunları arkadaşlar yine bakın hiç payda işlemenize gerek yok. Direkt böyle yok etme metodu yapabilirim. bir. iki bölü x artı üç bölü y eşittir iki. Bunu zaten vermiş bize. Şimdi yok etme yapacağım burada. Tamam. Neyi yok edelim diye bakıyorum. Eksi üç bölü y ile üç bölü y birbirini götürdüğüne göre bu ikisini toplarım, olur biter bu iş. Yani altı bölü x eşittir üç ise üç x eşittir altı. Buradan da x eşittir iki olarak bulurum. Şunu çerçeve içine aldım. Peki y lazım şimdi bana bir de. Herhangi bir tanesine bakın, ben burayı tercih ettim yine. Şurada koyalım yerine. dört bölü x yerine iki koyuyorum. Eksi üç bölü y eşittir bir. iki eksi üç bölü y eşittir bir ise arkadaşlar bunu buraya alalım. bir eşittir üç bölü y ise y de buradan üç olarak bulursunuz arkadaşlar. Bunu şöyle bir çerçeve içine yine aldık. Ne soruyor bana? X eksi y kaçtır demiş. Bundan sonrası yapmayanı döverler zaten. X eksi y eşittir iki eksi üçten eksi bir olarak bulmuş oluruz.
dört. A artı bir bölü B eşittir dokuz. B artı bir bölü A eşittir altı olduğuna göre A bölü B oranı kaçtır diyor arkadaşlar. Bakın. Şuraya yine basamak basamak gidelim. Şöyle bir. A artı bir bölü B eşittir dokuz ise ben bunu payda eşitlediğim zaman A B artı bir eşittir dokuz B olarak yazabilirim. Artık sizler profesyonelsiniz. Payda eşitleyip diğer tarafa attım. İkincisini de bulalım. İkincisini de şuraya yapalım arkadaşlar. Ne diyor ikincisinde? B artı bir bölü A eşittir altıymış. Buradan yine A B artı birin bu defa altı A'ya eşit olduğunu buluyorum. Bunu da şöyle bir çerçeve için aldım. Peki hocam biraz büyütelim peki. Bakın A B artı bir diğer tarafta A B artı bir olduğu için unutmayın. Matematikte sol taraflar birbirine eşitse sağ taraflar da birbirine eşittir arkadaşlar. O zaman dokuz B eşittir altı A ise bana A bölü B'yi soruyor. dokuz bölü B eşittir. dokuz bölü B nereden çıktı arkadaşlar? Uyuyor musunuz diye bakıyorum. dokuz bölü altı eşittir A bölü B'den. Burada sadeleştirme yaptığınız zaman A bölü B'yi üçe böl üç, üçe böl iki olarak bulmuş olursunuz arkadaşlar. Şunu şöyle bunun içine alalım. iki. Yerine koyma metodu. Bilinmeyenlerden biri yalnız bırakılarak diğer denklemi yerine yazılır arkadaşlar. Aslında bunları bilmeyeni dövüyorlar. üç. Grafik metodu. Yani A X artı B Y artı C eşittir sıfır denkleminin koordinat düzleminde görüntüsü için eksenlerde kesişim noktalar bulunur. Grafik metodunda denklemlerin görüntüsü çizilir ve kesişim noktaları unutmayın. Bunların çözüm kümesini vermek zorundadır. beş. dört x eksi y eşittir yedi, üç x artı iki y eşittir sekiz denklem sisteminin çözüm kümesini bulalım. Arkadaşlar yerine koyma metoduyla yapıyorum bu defa. Bakın şurada dört x eksi y eşittir yedi ifadesinde y, y'yi yalnız bırakıyorum. Y eşittir dört x eksi yedi olacak. Bunu şöyle bir bulut içine alalım. Peki. Bakın bu y bulduğumuz y değerini getirip yerine koyuyorum. İkinci denklemde yani üç çarpı x yerine yazıyorum. Ay, x kalsın. Y yerine koyacaktım. iki çarpı y yerine dört x eksi yediyi yazıyorum gençler. Bakın. dört x eksi yedi eşittir sekiz olacak. Buradan düzenleyelim. üç x artı sekiz x eksi on dört eşittir sekiz ise buradan on bir x eşittir. Eksi on dört diğer tarafa artı on dört geçeceği için yirmi iki. X eşittir iki olarak bulursunuz. Bunu da bir çerçeve içine alalım. Odanıza bir asın dermişim. Hocam odamızda yer mi kaldı? Gençler kalır, bir şey olmaz. Peki devam edelim şimdi.
Y'yi de bulalım. Y eşittir dört x eksi yedi idi. dört çarpı iki eksi yediden y de buradan sekiz, bir çıkıyor. Bunu da yine kırmızı kalemle çerçeve için alalım. Bakalım şimdi bize ne sormuş? Çözüm kümesi nedir diyor. Arkadaşlar çözüm kümesini bulmuş olduk aslında. Çözüm kümesi x'i iki, y'si bir olan bir ifade.